Evet, bir halka arz hikayesi şimdi dün başlamış, bugün de devam eden Bien Seramik. Biraz hem firmayı tanıtmak hem de halka arzda nasıl gidiyor işler, nasıl bir tablo ortada. Ali Ercan'a sormak istiyoruz. Bien Seramik Yönetim Kurulu Başkan Vekili, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Yüzler gülüyor mu? Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dün başladı galiba, değil mi?
Evet. Dün halka arzımız başladı. Şimdi devam ediyoruz. Ee, iyi gidiyor. Sağ olun. Teşekkürler.
İlgi var. Siz de dayanamadınız tabii, değil mi? Bu son dönemdeki e, halka arzlar konusundaki o cazibeye.
Yani şimdi tabii halka arzlardaki amaç e, sermayenin arttırılması ve yatırım yapılması. Yani biz de burada e, tamamen sermaye artışıyla, e, yani yüzde doksana, seksen beş doksan oranında sermaye artışıyla halka arzımızı yapıyoruz. E, bu halka arzımız tabii ki tamamen yatırıma gidiyor ve yatırım yaparken de e, biz halka arzdan para gelecek yatırım yapacağız demiyoruz. Yani zaten yatırımımıza başladık, devam ediyor, çok güçlü bir şekilde devam ediyor ve e, halka arzdan gelen rakamla da yatırımımızı çok hızlı bir şekilde açıp dünyanın en büyük seramik üretim şirketi olma hedefiyle biz bu işe başladık. O yüzden hani <clears throat> cazibesinden çok yatırım yapmak için yaptığımız bir şey oldu.
Anlıyorum. Peki. O zaman biraz Bien Seramik'i tanıtalım. Ee, ilgilenenlere özellikle e, seramik sektörünün en önemli oyuncularından biri olduğunuzu biliyoruz. E, bu halka arzdan sonra gelecek e, gelirle birlikte tabii e, daha da büyük hedefler olduğunu ben biliyorum. O yüzden biraz firmayı tanıtalım. Çok ciddi bir ihracat kabiliyeti ve kapasitesi olan da bir firma hali hazırda. E, şu an mevcut nasıl bir yapı var içeride, ne hedefleniyor Ali Ercan?
Ee, Bien Seramik'in yaklaşık beş ayrı yerde üretimi var. Bilecik ve Bozüyük'te olmak üzere. İçinde aynı anda sağlık gereçleri var. Yani bir sağlık gereçleri dediğimiz banyodaki bütün ürünleri, gömme rezervuarından asma klozetine, musluklarına kadar üretim olan bir ayrı bir şirketi daha var içerisinde. Ve altıncı tesis olarak da Aydın Çine'de yeni bir yatırıma başlamış durumda. Oraya da dünyanın en büyük tesisini kurma hedefiyle yola çıktık. Ee, Bien Seramik yaklaşık e, yirmi beş otuz yıl arasında bir geçmişimiz var. İki tane satın almayla sektöre girdik. Ardından Bien Seramik markamıza daha da büyüdük. Son e, yaklaşık on beş yirmi yılda en büyük yatırımları yapan gruplardan biriyiz. E, bu son yatırımımızla da çok daha büyük bir e, hedefimiz var. Dünyada dediğiniz gibi yaklaşık seksen küsur ülkeye ihracatımızı yapıyoruz.
Ee, Bien Seramik tabii bu büyüklükte olduğundan dolayı A'dan Z'ye bütün ürün gruplarını içinde barındıran bir üretim şirketi. Ee, tabii ki üretimdeki en büyük konu maliyetler oluyor. E, maliyetleri düşürmenin yolu makine yaşları oluyor. Biz Bien Seramik'te de son yirmi yıldır çok ciddi bir yatırım yaptığımızdan dolayı makine yaşlarımız oldukça genç. Yeni yatırımımızda makine yaşımızı daha da gençleştirip verimliliği daha yüksek, kaliteyi daha yüksek bir noktaya çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü artık sanayi dediğimiz sadece pazarlamayla olmuyor, sadece finansla olmuyor. Yani finans, pazarlama, üretim, know-how hepsini bir arada elde edebilirsiniz, başarılı olabiliyorsunuz. Yani bizim de buradaki ana hedefimiz bu. Çok ciddi bir sermaye artışıyla çok güçlü bir üretim artışını ve bayilerimize, kanallarımıza, herkese destek olabileceğimiz bir yapı kurmaya uğraşıyoruz.
Ee, içeride kuvvetli bir Ar-Ge de var herhalde Ali Ercan. Bunlar da çok değerli, çok önemli. Hem işin tasarım tarafı sizin yaptığınız işte hem de Ar-Ge tarafı. Biraz daha tanıtır mısınız, anlatır mısınız? Ee, nasıl bir katma değer sağlıyorsunuz?
Tabii şirketimizde tabii ki Ar-Ge e, çok önemli bir kısım. Çünkü şirket büyüdükçe bazı şeyleri artık dışarıdan çözemez hale geliyorsunuz. Şu an A'dan Z'ye içerideki kimyasallarımızdan e, çoğu ithalatımızı iç tarafa çekmiş durumdayız. Yani iç piyasaya döndürebilmek için bunların çalışmaları gerekiyor. Ve şu an Bien Seramik alımlarının yüzde doksan üç doksan beş kısmını artık yerli taraftan alabiliyor. Bu yaklaşık bundan on yıl önce yüzde otuz beş kırklar seviyesindeydi İthal taraf. Şimdi yüzde üçlere beşlere kadar düşürdük. Hedefimiz tabii ki bunları sıfırlamak. Bunun temel yeri de Ar-Ge oluyor. Ar-Ge'nin ikinci kısmı üretim verimliliğini arttırmakta oluyor. Hatları düzenlemekte oluyor. Yani bir teknik Ar-Ge'miz oluyor, bir makine Ar-Ge'miz oluyor. Her makinamız da yapılan yatırıma özel bir tasarım oluyor. Bu da aslında ciddi bir Ar-Ge. Makinalarımızın artık yüzde on beş yirmi kısımlarını kendimiz üretiyoruz. Ki daha verimli hatlar, verimli üretimler yapabilelim diye. O yüzden burada e, yüzün üzerinde Ar-Ge çalışanımız da çok ciddi bir kadrosu var Ar-Ge tarafımızın. Mesela bir yine bir örnek vermek gerekirse geçen sene üretime soktuğumuz banyolardaki gömme rezervuar dediğimiz bir ürünün sadece bir ürünün kendine ait iki yüz elliden fazla patenti var. Ee, yine ürettiğimiz musluklardır, asma klozetlerdir, seramik üretimleridir. Sürekli yeni patentler, yeni üretim teknikleriyle işi geliştirmeye çalışıyoruz.
Ee, Ali Ercan, biraz daha ihracatı açalım. Ee, en çok ihracat yaptığınız ülke ya da kıta neresi? Biraz Türk seramiklerine en çok kimler ilgi gösteriyor? Sizin üzerinizden onu da anlayalım.
Tabii ki e, lojistik olarak Avrupa Birliği'ne çok yakınız. Avrupa Birliği'nin aslında biz bir tam arka kapısıyız. Bizim de ihracatımız baştan beri en çok Avrupa kökenli oldu. Avrupa'ya çok ciddi bir ihracatımız var. Orada üç dört tane depomuz var. Orada çok güçlü dağıtıcılarımız var. Son dönemlerde tabii ki Rusya'nın e, Avrupa Birliği ile ilişkisinin değişmesinden dolayı Rusya'ya ihracatımız çok arttı. Suriye tarafı yeniden yapılanmaya başlıyor. Suriye tarafı arttı. Irak tarafı tekrar arttı. Arap tarafları, e, Arap bölgesinde gelişimimiz devam ediyor. Amerika tarafı e, biraz azalmış durumda. Ülkenin ihracatı aslında azalmış durumda Amerika tarafına. Ama Avrupa ve Orta Doğu tarafına gerçekten gitgide güçleniyoruz.
E, iki bin yirmi altı hedefine baktım. E, çok ciddi bir hedef var, üretim hedefi var. E, bu hem ihracat pazarlarının da e, artacağını herhalde e, hedeflendiğini gösteriyor. Hem içeride tabii ki e, çok ciddi bir inşaat faaliyetinde başlayacağını biliyoruz, devam edeceğini biliyoruz.
Evet.
E, önümüzdeki yıllara dair öngörünüzü, biraz vizyonunuzu dinleyebilir miyiz Ali Bey?
Evet. Ya tabii ki şu an e, B N'in çıkmayı hedeflediği kapasiteler artık Türkiye'nin çok üzerinde. Yani Türkiye'de yılda üç yüz üç yüz elli milyon metrekare üretim yapılırken biz bunun yüz elli milyon metrekaresini B N olarak yapacağız diyoruz. Bu tabii ki dünyaya entegre ancak olarak yapılabilir.
Hı hı.
Üretimde hatları verimli hale getirdikçe yapılabilir. E, çünkü bir yerden sonra o economies of scale'i yakalamak için çok büyük montanlar, büyük lojistik faaliyetler de gerçekleştirmek gerekiyor. O yüzden bu artışın çoğunluğunu ihracat pazarlarında hedefliyoruz. Yani yerli pazarda değil de daha çok ihracatta hedefleyerek bu yatırımları yaptık. Ee, hedeflerimize de doğru gidiyoruz yani.
İnşallah yolunuz açık olsun. İsterseniz şu halka arzla ilgili rakamları biraz böyle bir toparlayalım sizinle birlikte. E, halka arz e, fiyatı ne kadar, nasıl bir pay e, halka arz ediliyor?
Hı hı.
Biraz şöyle bir hızlıca bir toparlama da yaparsanız.
Evet. Yani yaklaşık e, orada yüzde otuza yakın bir iskontoyla hani giriyoruz. E, cazip bir fiyat sunalım dedik. E, rakam tamamen içeriye girdiğinden dolayı bu şirkete içine girdikten sonra şirketin değerini de arttıracak şekilde. E, bireysel eşit dağılımla gidiyoruz. Belli bir kurumsal yüzde otuzluk bir kurumsal oranımız var. E, yüzde beşte yurt dışı oranımız var. E, şu an rakamlar tabii tam kaç başvuru olduğu belli olmadığından dolayı bir şey diyemiyorum.
Hı hı.
E, ama talepler şu an ilk görünüşte güzel gidiyor.
yüzde yirmilik bir hedef var ama bir ek e, satış hakkı da var anladığımız kadarıyla e, talebe göre, değil mi Ali Bey?
Evet, doğru. Talebe göre yüzde dörtlük bir ek satış hakkımız var. O da talebe göre karar vereceğimiz bir durum.
E, yolunuz açık olsun, hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrardan.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet, Bien Seramik Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Ercan'la dün başlayan, bugün de devam eden bir halka arzı konuştuk. Bien Seramik, Türkiye'nin kuvvetli olduğu bir alanda, seramik alanında ve daha çok geniş kapsamlı bir inşaat sektörü alanında faaliyet gösteren bir şirket. Çok ciddi bir ihracat var. Türkiye'nin seramik üretiminin neredeyse yarısını yapmaya hazırlanıyorlar aslında. Halka arzdan gelecek bu gelirle birlikte yatırımları artıracaklar. iki bin yirmi altıya kadar çok kuvvetli bir hedefleri var. Başta Avrupa olmak üzere de çok ciddi bir ihracat ağları var. Biz de biraz Bien Seramik'i tanıtmayı arzu ettik değerli izleyenler. Burada noktalıyoruz gün ortasını. Eee Sağlıklı, keyifli bir hafta sonu olsun ama heyecanlı bir hafta sonu olacağı ortada. Ee, Türkiye sandıklara pazar günü itibariyle gidecek. Biz de Ekotürk ekranlarında an an, dakika dakika e, bu seçim heyecanını, seçim yarışını sizlerle paylaşmaya, sizlere aktarmaya çalışacağız. Bizden ayrılmayın. Görüşmek üzere pazar günü diyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Total Enerji İstasyonları sundu.